Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Thor'un çekici nasıl bir şey onu yapacağız ve göreceğiz. Bakalım. Bunun için datapack'e ihtiyacımız var. Datapack yükledik ve kılıcımızı yapacağız. Şimdi malzemelerimizi elimize aldık. Bakalım sonuç ne olacak? Ben de sizin gibi merak ediyorum. Ve bunun için yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir tanecik demir koyacaktık. Eğer işe yararsa şayet bakalım ne gibi etkiler gösterecek. Şimdi buraya da bunu inşallah doğru yapıyorumdur. Hatırladığım kadarıyla. Evet, işte kılıcımız oldu. Süper. Çekicimiz, pardon, kılıcımız demişim. Çekicimiz oldu. İşte şimdi bu arada çekiç gitti. Çekiç gitti. Çekiç gitti. Aa, burada gitmemiş, gitmemiş burada. Evet. Aa, bu arada büyülü veriyor. Keskinlik. Oo, süper. Savurma, kırılmazlık hepsi var. Hadi bakalım dışarıya çıkıp deneyeceğiz. Bakalım Thor'un çekici ne işe yarıyormuş. Çok merak ettim. Bakalım ne etki yapacak, neler gösterecek. Evet arkadaşlar, siz de yapmak isterseniz datapack yükleyerek bunu yapabilirsiniz. Çok da zor bir şey değilmiş. Bunu da görmüş olduk böylelikle. Şurayı kapatalım, yaratıklar girmesin. Bakalım bu çekiç bize neler gösterecek. Hadi bakalım. Şimdi burada bir tane lama var. Hadi. Oo, yıldırım çaktırıyor. Wow, süper. Bu arada bakacağız bakalım. Başka hayvan. Aha, örümcek, örümcek. Örümcek üzerinde bir deneme yapıyoruz. Vay, süper. Bakalım başka nelerin üstünde deneyebiliriz. Ha, bu arada vurma gücüne de bakacağım. Vurunca nasıl oluyor? Şimdi. Wow, tek atıyor. Muhteşem. Evet, şurada Enderman'e çakalım bir tane. Ben hep Enderman'lerden korkuyorum arkadaşlar. Aa, Enderman'e bile tek attı. Süper, muhteşem bir şey bu. Gerçekten datapack yükleyerek siz de bunu yapabilirsiniz. Hiç de zor bir şey değilmiş. Ve Thor'un çekici gerçekten muhteşem. Şunu da yakalım mı yıldırım vererek? Bu arada koyunları falan deneyeceğim. Aa, tabii o ışınlandığı için yıldırım pek etki yapmadı. Şöyle ormana doğru gidelim. Bir bakalım, birkaç hayvan üzerinde bir deneme yapmak istiyorum. Ne kadar başarılı olacağım. Hep beraber göreceğiz. Şimdi burada neler varmış? Ah, koyuncuk var. Şimdi. Wow, yaktı. Domuzcuk görelim bir tane. Endermanlar, Enderman abi. Bütün hayvanların üstünde tek tek denemek istiyorum arkadaşlar. Nasıl bir etki yapacağını merak ediyorum. Hepsinde aynı şey. Aha, domuzcuklar da var. Koyunları denedik. Bir de domuzcukları deniyoruz. Evet. Aa, domuz adam oldular. Vay, piglin oldu. Bildiğin domuz adam. Vay, ama tek attığım için. Hadi bir daha sana da yapalım. Dur. Nasıl oldu bir dakika. Vay, inanılmaz bir şey. Hakikaten çok güzel. Aha, tek attım öldürdüm tabii. Piglinlerin burada gezmesi hiç de doğru bir şey değil. Arkadaşlar. Allah, kılıcım düştü. Çekicim pardon.
Şimdi şu Enderman'a bir çakalım, Enderman abimize. Sen kime şekil yapıyordun? Ha? Sen karşıma çıkıp kaç kere beni öldürmüştün. Sen olmasan da. Hakikaten çok güzelmiş arkadaşlar. Datapack yükleyerek siz de bunu yapabilirsiniz. Muhteşem. Ve ben yani bu horun çekicini kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de yapabilirsiniz. Bugünlük videomuzdan bu kadar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.